Basın mensupları ve dava arkadaşlarım. Fener Balat Ayvansaray Yenileme Projesi ile ilgili on iki üç iki bin on tarihinde açmış olduğumuz dava neticelenmiştir. İstanbul beşinci İdare Mahkemesi'nin verdiği karara göre Yenileme Kurulu kararı, Fatih, Fatih Belediye Meclis kararı ve Büyükşehir Belediye Başkanı'nın onayı kararı, Turizm Bakanlığı'nın vermiş olduğu kararlar tümden iptal edilmiş, artık yok hükmündedir. Karar oy birliğiyle verilmiştir. Değerli arkadaşlar, bu haber biz Fener Balat Ayvansaray halkının projenin tarafımıza bildirildiğinden bu yana çektiğimiz sıkıntı ve stresi üzerimizden atmamıza sebep olan sevindirici bir haberdir. Danıştay yolu açık olsa da yargıdan çıkan bu karar hem semt halkının hem kamunun yararına verilmiş, adaletin yerini bulmasını sağlamış yerinde bir karardır. Dernek yönetimi olarak bundan sonra ilk işimiz üyelerimiz ve halkımızla bir toplantı yapmak ve önümüzdeki süreçle ilgili bir, bir durum değerlendirmesinde bulunmak olacaktır. Yaşadığımız bölgenin tarihi ve kültürel değerlerinin farkındayız. Ve bu tarihi kültürel mirası yaşatmak ve korumak için bundan sonra mücadelemizi sürdüreceğiz. Bu konuda parsel bazında alternatif bir restorasyon projesi üretip el birliğiyle semtimizi hem turizme hem kentimize hem de UNESCO tarafından layık görülmüş olduğu Dünya Kültür Miras Listesi'ne yakışır hale getirmek için önümüzdeki süreçte de elimizden gelen tüm gayreti göstereceğimizin bilinmesini isteriz. Değerli basın mensupları, bu süreçte birçok kişi ve kurumdan destek aldık. Deneyim paylaşımında bulunduk. Hatalardan ders çıkararak en doğrusunu yapmaya çalıştık ve çabalarımızın karşılığını aldık. Ama bu tek başımıza bizim başarımız olmadı. Bu konuda en başta davamızı başarıyla savunan avukatımız Can Atalay'a, aynı sorunu paylaştığımız ve tecrübelerinden çok yararlandığımız Tarlabaşı Dernek Başkanı Ahmet Güne, Mimarlar Odası'na, davamıza destek olan bütün platform ve derneklere, Fatih Belediyesi C H P meclis üyeleri ve özellikle bu konuda davamıza dair mecliste soru önergesi veren C H P Milletvekili Sacit Yıldız Beyefendi'ye, FEBAYDER yönetiminde olan arkadaşlarımızın yanı sıra aynı yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımızın, eski yönetim kurulu arkadaşlarımızın bizden desteklerini esirgemeyen halkımıza teşekkür ediyorum. Bu arada siz değerli basın mensuplarının da bugüne kadar vermiş olduğunuz destek ve katkılarınız için teşekkür ediyor. Bundan sonra da bu desteği sürdürmenizi diliyor. Dernek başkanı olarak bu kararın tüm ülkemize, Fener Balat Ayvansaray halkına hayırlı olmasını temenni ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Varsa cevaplayabilirim.
Sorusu olan varsa.
Bu, bu karar e, gerekçesi Ekim'de var e, bildirinin e, kamu yararı olmadığına, e, Avrupa Birliği'nin ve Dünya Miras Listesi'nin e, listesinde olduğuna, e, devletin teminatı altında, koruması teminatı altında olduğuna ve bu konuya devletin müdahalesi etmesi gereken etmediğine karar verilmiştir.
Bravo.